Vodafone FreeZone Şampiyonluk Ligi mevsim ödüllerine hepiniz hoş geldiniz. Geçtiğimiz iki sezonda Şampiyonluk Ligi birçok genç ve yeni oyuncuya ev sahipliği yaptı. Bu mevsimde de bu genç oyuncular mevsim ödüllerine adeta damga vurdular. beş koridorun en iyileri, mevsimin çaylağı, mevsimin en çok gelişen oyuncusu ve en iyi koç ekibi, V F Ş L takım koçları ve biz V F Ş L sunucularının oylarıyla sahiplerini buldu. Taraftar özel ödülü ve mevsimin en değerli oyuncusuysa siz taraftarların oyları sayesinde belirlendi. Hazırsanız ödülleri vermeye başlayalım. Daha önce profesyonel bir ligde dört ya da daha az maça çıkmış oyuncular çaylak statüsünde değerlendirildi. Beşiktaş'ın Ukraynalı destek oyuncusu Efias bu mevsim oylamaya katılmaya hak kazanan sekiz oyuncu arasında üçüncü sırada yer aldı. Mevsim başındaki performansıyla ara sıra eleştirilse de mevsim finallerine giden yolda unutulmaz Kamil performanslarıyla takımını taşıyan Oncan ikinci sıraya yerleşti. Mevsimin çaylağı ödülü için aday çoktu ama oylamada bu denli öne çıkan tek bir isim vardı. Saez, Yükselme Ligi ve Akademi Ligi'nde geçirdiği uzun yılların ardından V F Ş L'deki ilk mevsiminde mevsimin çaylağı seçilmeyi başardı.
Ya ilk başlarda aslında direkt çok iyi oynayamıyordum. Yani oyun içine girdiğimizde bir scrim edası da oynayamıyordum. Yani çok heyecanlanıyordum maç esnasında. Özellikle laning phase'de. Ama böyle oynaya oynaya e, alıştım diyebilirim. Yani böyle bir ödül alacağımı aslında tahmin etmiyordum. Ama takımla birlikte çok iyi uyum sağladık. İyi maçlar geçirdik. Kötü maçlarımız oldu. Ama iyi toparlandık. Bu, bu şekilde oynayınca da ödül alacağımı düşündüm gerçekten de. Bu bir haftayı çok iyi değerlendireceğiz. Çok sıkı çalışacağız. E, takımca daha iyi olacağımızı düşünüyorum. İnşallah yarı final ve final yapabileceğimize de inanıyorum ben.
Hey, get out the way. Get out the way. Hey, get out the way.
Arada Chosen var, yine çok güzel bir ulti attı ama Saez dağıtıyor burayı.
Oo!
Saez'den iki skor birden. Ölmeleri işten bile değildi ama Saez yaptı yapacağını.
Get out the way. Hey, get out the
En iyi koç ekibi için yapılan oylamada ilk iki sıradaki adaylar aynı puana sahipti. Bu noktada ise adayların oy verenler tarafından kaç defa ilk tercih olarak belirtildiğine bakıldı. Lig aşamasını yüzde seksen dokuzluk galibiyet oranıyla tamamlayan ve on üç maçtır yenilgi yüzü görmeyen Fastbay Wildcats'in koç ekibi ödülün sahibi olmayı başardı.
Genç ve yetenekli bir kadroya sahibiz. Herkes elinden geleni yapıyor ve draftlar konusunda oldukça başarılıyız. Herkes başarılı olmak istiyor ve takım olarak bunun için çok fazla çabalıyoruz.
Öncelikle e, oyuncularımız akademi dahil olmak üzere bir haftada dört maç lig maçı oynadığı için e, kendilerini daha rahat hissediyorlardı. Yani bu tür heyecanlara alışıklardı.
Onun dışındaki günlerde de antrenman maçlarımız olsun ve tekli derecedeki maçları olsun, yani çok fazla oynadıkları için bireysel olarak çok güçlülerdi.
Kimsenin ihtimal vermediği bir takımdık. Sonrasında e, bayağı bir performans artışı gösterdik. Yani K M F aslında bizim için daha çok ara gazdı ve tam gaz devam ettik bu sezonda.
yüzde yüz yerli ve genç oyuncularla önce Türkiye'de ne yapabileceğimizi göstermek istedik. Global manada genç oyuncularla başarılı olmak istiyoruz. T B F'de kesinlikle çok daha iyi olacağımıza eminim ve güzel bir final serisi izleteceğimizi düşünüyorum.
Üst koridorda bu mevsim birçok yetenekli oyuncuyu izleme fırsatı bulduk. Takımı mevsim finallerine kalamasa da son hafta performanslarıyla öne çıkan Ragnar oylamada üçüncü sırayı elde etti. dördüncü mevsimindeki Starscreen yine üst düzey bir performans sergiledi ve oylamada ikinci sırayı almayı başardı. Ama bir oyuncu vardı ki oylamayı tek başına domine etti. Galacticos'un genç üst koridor oyuncusu Luana mevsimin en iyi üst koridor oyuncusu seçilmeyi başardı.
İki yıl önce yükselme ligi oyuncusuydum. Hedefimi başardım, lige çıktım. Şimdi liginin en iyi üst koridoru oldum. Yani hızlı bir yükselme diyemeyiz ama hedefime doğru emin adımlarla gidiyorum. Bence benim hedefim T B F'yi kazanıp başka yerlere gitmek olmalı, başka regionlara açılmak olmalı. Bu konuda elimden geleni yapacağım. Bu mevsim diğer üst koridorlara kıyasla daha stabil oynayan taraftım. Performansım her zaman böyle gittiğini düşünüyorum. Hiç düşmedim. Bazı yerlerde tökezlemiş olabilirim ama çok az oldu diğer üst koridorlara kıyasla. Onlar daha çok bir bazılarının dalgalı performansı vardı. Bana ödülü getirenin de bu olduğunu düşünüyorum. T B F'yi kazanmak istiyoruz. Herkes çok istiyor. Taraftarlar özellikle destek mesajlarıyla çok istiyorlar. İnşallah bunu başaracağız ve sizin yüzünüzü güldüreceğiz.
Bakalım Luana buradan çıkamayacak ama buradan bir şey çıkarabilecek mi? Asıl önemli olan o. Önce Madlife Onur'a odaklanıyor. Yeterli hasar çıkardı. Madlife Onur'dan güzel bir kronometre. Luana elinden geldiğince hayatta kalmaya çalıştı. Luana ilk aldı. Luana yirmi dördü de alacak. Madlife Onur da gidecek mi acaba? Luana kovalamaya devam ediyor. Luana onu da aldı. bire üç pozisyonda. üçte üç geliyor Luana'dan. Luana haftanın hareketine imza atmış olabilir şu an.
Bu mevsim V F Ş L'de on yedi farklı ormancı izledik ve en iyi ormancı oylamasına da dokuz oyuncu katılmaya hak kazandı. Gösterdiği performansla Five Ronin'in mevsim finallerine katılmasında büyük katkı sahibi olan Robin oylamada üçüncü sırayı elde etti. Transferinin duyurulduğu andan itibaren izleyicilerde büyük heyecan yaratan ve ilk hafta performanslarıyla ilgi odağı haline gelen Kakao mevsimin en iyi ikinci ormancısı seçildi. Geçtiğimiz iki mevsimde de yerli oyuncular en iyi ormancı seçilmeyi başarmıştı. Bu mevsimde de gelenek bozulmadı ve Fast Bay Wildcats'in genç oyuncusu Ferret henüz üçüncü mevsiminde ligin en iyi ormancısı seçilmeyi başardı.
Oylamalarda farkın bu kadar yüksek olmasının sebebi takımın etrafında daha fazla oynamam ve objektiflere daha fazla zaman ayırmam olduğunu düşünüyorum. Ee, önceki mevsim heyecan yaptık, bir kere olacak bir şey olduğunu düşünüyorum. Umarım tekrar yaşanmaz.
Yalnız Kaori biraz ters, taraf, ters tarafta ve orada e, sıçrası da yoktu, çok özür diliyorum ve sıçrayı atamayacağını bildiği için pozisyonunu çok iyi noktaya değiştirdi. Matilda orada tanklamaya devam ediyor. Kaori'ye hala odaklanamadılar. Kaori çok ortada olmasına rağmen herkese hasar vuruyor. Ve arkada Andrew ile Matilda da düşecek.
iki bin on dokuz yılından sonra orta koridordaki oyuncu profili büyük ölçüde değişti. Yabancı ve veteran oyuncular yerine orta koridorda genç oyuncuları görmeye başladık. Ve bu genç oyuncuların rekabeti iki bin yirmi yaz mevsimine de damgasını vurmayı başardı. Dark Passage'in genç orta koridor oyuncusu Saez aldığı oyların ardından mevsimin en iyi üçüncü orta koridoru olarak anılmaya hak kazandı. Her ne kadar bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe Espor mevsim finallerine kalamasa da Blue performansıyla ilgi odağı olmaya devam etti ve ligin en iyi ikinci orta koridoru olmaya hak kazandı. Saez ve Blue'nun performansları her ne kadar ilgi çekse de oyunculardan bir tanesi oylamayı adeta domine etti. Takım koçlarının ve V F Ş L sunucularının neredeyse hepsi onu ilk sıraya yazdı. Karşınızda iki bin yirmi yaz mevsiminin en iyi orta koridor oyuncusu Serin. Serin'in bu mevsim aldığı tek ödül en iyi orta koridor oyuncusu değildi. Kış mevsiminden beri gösterdiği müthiş performansıyla Luger ve Kaori'yi de geride bırakıp en çok gelişen oyuncu ödülünü almaya hak kazandı.
Akademi liginde son sırada olduğumuz zaman bile kendimde o potansiyeli görüyordum. Bir şeyler başarabileceğimi biliyordum. Orta koridordaki oyuncular çok büyük isimler. Ama onlar daha çok kendi etrafında oynarken ben daha çok takıma destek olmaya çalıştım. Bu da beni bir adım öne geçirdi. Kış mevsim finali ilk finalimizde. Heyecanımız vardı. Ama bu, bu split o heyecanlı olacağını sanmıyorum. Kazanacağımıza inanıyorum.
Ve arkadan Serin skorları toplamaya devam ediyor. üçte üç, beşte beş gelir mi acaba? dörtte dört geldi. Sadece Sparks kaldı, bıraktılar ve beşte beş.
Peki.
Serin'den beşte beş geliyor.
Serin iki bin on beşten bugüne kadar verilen on bir en iyi alt koridor oyuncusu ödülünü sadece iki yerli isim elde edebilmişti. Holy Phoenix ve Zeitnot. iki bin yirmide bu gelenek son buldu ve daha önce bu ödülü beş defa kazanmaya hak kazanan Zeitnot bu mevsim üçüncü sırada yer aldı. Çok genç yaşta LoL Espor sahnesine adım atan ve kariyerinin en iyi mevsimini geçiren Luger yapılan oylamada ikinci sırada yer aldı. Peki mevsim ödüllerindeki Zeitnot Holy Phoenix hegemonyasına son veren oyuncu kimdi? Fast Bay Wildcats'in nişancısı Kaori gösterdiği müthiş performansla mevsimin en iyi alt koridoru seçildi.
Önceki bu ödül alan alt koridorlar büyük isimlerdi. Bunların arasına girmek beni mutlu ediyor tabii ki de. Bundan sonra da girmek için elimden geleni yapacağım. Bence artık alt koridorlarda koridorda bir lane'i domine eden çok bir ikili kalmadı, herkes daha iyi laning yaptığı için. Takım savaşlarında takımca daha iyi oynadığımız için ve ben de daha iyi pozisyon aldığım için bu ödüle layık görüldüğümü düşünüyorum.
Wukong Orianna kombosu görüyoruz. Arka tarafa gitti Kriyas ama çok da istediği bir şey değildi bu. Çok iyi kenetlendi o noktada. Fastpay Wildcats oyuncuları üç skor birden geliyor. Arada kalan Juzu da düşecek. üç skor Kaori'de, dört skor Fastpay Wildcats'te.
Diğer dört rolde oylamaların pek de yakın geçtiği söylenemez. Ancak mevsimin en iyi desteği seçilmek için son oya kadar kıyasıya bir mücadele vardı.
Daha önce alt koridor pozisyonunda izlediğimiz Nikola, V F Ş L'de destek pozisyonundaki ilk mevsiminde oldukça iyi bir performans sergiledi ve mevsimin en iyi üçüncü desteği olmaya hak kazandı. iki bin on sekiz kış mevsiminde bu ödülü almaya hak kazanan Snowflower, iki bin yirmi yaz mevsiminde üç puan farkla ikinci sırada yer aldı. Gelelim ödülün sahibine. Revanş'ın yedeği olarak başladığı kariyerinde bu kadar hızlı bir şekilde yükseleceğini kimse tahmin edemezdi. Mevsimin en iyi destek oyuncusu ödülünün sahibi Fastbay Wildcats'ten P B D.
Snowflower çok iyi bir destek oyuncusu. Onun olduğu bir sezonda bu ödülü almak çok mutluluk verici. iki bin on sekiz yaz mevsimi çeyrek finallerinde ilk maçıma çıktım ve üç iki kaybettik. Kaybetsek de bu bana büyük bir motive sağladı. Çok çalıştım. Şu an ligi birinci bitirdik. Umarım finallerde de güzel bir performans sergileriz.
Ama e, özellikle o Karma.
Robin Starscreen'i yakaladığını zannetti ama Starscreen ultiyi attı. Şimdi Robin'i kovalamaya devam ediyor. Starscreen onu kovalarken çok fazla hasar yedi. Güzel bir Zhonya kullanımı şimdi burada. Starscreen'in kalkanı bitti. Düşecek mi? Hayır, çünkü onda da var. Ve Serin şimdi ulti atıyor ama attığı gibi katlediliyor. üç skor birden çıktı burada. İki tanesi Wildcats adına. Şimdi arkada Robin de düştü. Umut'un Zhonya'sı da onu kurtarmayacak. Arka arkaya gelen skorlar.
Şimdiye kadar açıklanan bütün ödüller takım koçları ve V F Ş L sunucuları tarafından belirlenmişti. Vodafone FreeZone mevsimin en değerli oyuncusu ödülü ve taraftar özel ödülü ise sizlerin verdiği oylarla sahiplerini buldu. Vodafone FreeZone mevsimin en değerli oyuncusu ödülü lig aşaması boyunca verdiğiniz en değerli oyuncu oyları ile belirlendi. Saez ve Serin'i oylamada geride bırakan Luger, iki bin yirmi yaz mevsiminde Vodafone FreeZone mevsimin en değerli oyuncusu seçildi. Sadece vadideki performansıyla değil, yayınlarda ve sosyal medyada lolespor izleyicisiyle kurduğu iletişimle de ön plana çıkan Luger, taraftar özel ödülünün sahibi olmayı başardı. Katılımcıların yüzde yirmi ikisi Luger'e oy verirken onu yüzde on bir ile Blue ve yüzde on ile Kaori takip etti.
Ben kendimi iyi oynadığımı düşünüyordum uzun süreler boyunca ve ama güzel bir fırsat yakalayamamıştım. Yani bu seneyle beraber takımımızın ortamı da gayet iyi. Yani bu sefer kendimi kanıtlamış oldum gibi görüyorum. Galacticos olarak finali kazanabileceğimizi düşünüyorum. E, draftımız ve bot lane'imiz bence gayet iyi e, karşı rakiplerimize göre.
Orta koridor şampiyonları birerden paylaşıldı yalnız. Şimdi Luger takibi başlatacak. Sakra sıçratmak zorunda kaldı. Burada Galacticos savaşı sürdürecek mi acaba? Ejder'e mi dönecek? Holy Phoenix bu arada bire üç atıyor burada. Yumi'nin yardımıyla iki üç ama hayır. Yumi de düşecek, Holy de düşecek. Galacticos önce takım savaşını kazandı. Sonra alev ruhunu alan taraf oldu.
Vodafone FreeZone Şampiyonluk Ligi yaz mevsimi mevsim ödüllerinin sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. on beş on altı Ağustos'ta çeyrek final karşılaşmalarıyla yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.